Merhaba, yeni nesil altıncı testin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu çözüm videosunda kullandığım etkileşimli içeriğe ve bu konuyla ilgili sizler için hazırladığım tüm dijital içeriklere açıklamalar kısmında verdiğim linklerden ulaşabilirsiniz. Hemen sorularımıza geçelim. Aşağıda kurulan deney düzeneğinde eşit yükseklikteki rampaların aynı noktalarından serbest bırakılan özdeş araçların aldıkları yollar ölçülmüş. Yapılan deneyde araçların farklı mesafelerde yol almasının nedeni aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir diye bana soruyor. Şimdi bakın burada bıraktığımız yükseklikler iki rampada da eşitmiş. Ancak birincisinde otuz santim, ikincisinde kırk beş santim, yani daha fazla yol alıyor. Şimdi buradaki aldığı yolların birbirinden farklı olmasının nedeni buradaki zeminlerdeki sürtünmelerin birbirinden farklı olmasıdır. Hemen şıklarda hangisinde bunu bize söylemiş? Rampaların yüksekliklerinin farklı olması, hayır, eşit yükseklikte diye yukarıda zaten söylemiş. Götürdük bunu. Araçların farklı yüksekliklerden bırakılması, zaten rampaların aynı yükseklikte olması araçların da aynı yükseklikten bırakılmasını sağlar. Bu da gitti. Birinci düzenekteki zeminin aracı uyguladığı sürtünme kuvvetinin daha fazla olması. Evet, bakın birinci yüzeyde sürtünme kuvveti daha fazla ki bu daha fazla sürtünme kuvvetine maruz kalmış ve daha az yol kat etmiş. Doğru cevabı bulduk. Kalsın bir kenarda. D'ye de bakalım. İkinci düzenekteki zeminin aracı uyguladığı sürtünme kuvveti daha fazla değil, aksine daha az. Bu nedenle daha uzak mesafeye, daha uzun yolu alabilmiş. Gitti. Emin olduk C şıkkından. Aşağıda bir aracın kullanabileceği üç farklı tekerlek modeli bize verilmiş. Araçta bu tekerlekler ayrı ayrı kullanılır ve aynı yolda eşit hızda giderken frene basılıp durma mesafeleri ölçülmüş. Buna göre durma mesafesi arasındaki ilişki aşağıdaki grafiklerden hangisindeki gibi olabilir diyor. Şimdi bakın burada yüzeydeki tırtık miktarı, yani pürüz miktarı arttıkça sürtünme artar. Yani daha kısa sürede durabilir. Şimdi burada baktığımızda en kısa sürede duracak olan şurada zincirle verdiğimiz üç numaranın olması gerekiyor. Burada sürtünmenin en az olduğu, en geç duracak, yani en uzun yolu kat ederek duracak olan şurada tırtıkları artık yok olmuş, aşınmış olan iki numaralı lastik. O zaman ikinin durma mesafesi en yüksek olması gerekiyor. Olabilir, olabilir. Götürdüm. Bir de ne demiştik? üçün de en az olması gerekiyor. üçün en az olduğu B şıkkı var. Dolayısıyla şu arada olacak. Cevabımız B şıkkı.
Bir öğrenci evin balkonundan önce bir pet şişeyi serbest bırakmış ve yere düşme süresini hesaplamıştır. Daha sonra aynı yükseklikten aynı pet şişeye sırası ile küçük ve büyük poşetler bağlayarak aynı işlemi tekrar etmiş. Buna göre öğrencinin gerçekleştirdiği deneyde cevabını aramış olduğu soru aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bana soruyor. Şimdi burada poşeti büyüterek, yani poşetin o temas alanını büyüterek hava direncini arttırmak istiyor. Paraşütlerde de aynı şekilde paraşütün büyüklüğü arttıkça o paraşüte etki eden hava direnci artıyor ve daha yavaş bir şekilde aşağıya doğru iniş sağlanıyor. O zaman buradaki olay hava direncini arttırmaya yönelik ya da buradaki temas yüzeyinin hava direnci ile ilişkisinin nasıl olduğunu anlamaya yönelik bir etkinlik olabilir. Bakalım. Şişenin ağırlığı yere düşme süresini etkiler mi? Şişenin ağırlığında değişen bir şey yok. Aynı şişeyi kullanıyoruz. Gitti. Yüksekliğin artması şişenin yere düşme süresini etkiler mi? Şimdi aynı yükseklikten biz bırakıyoruz. Yükseklik değişmiyor ki. Bu da gitti. Su direncinin artması şişenin yere düşme süresini etkiler mi? Şimdi ben bu şişeyi kaldırıp suyun içine atmıyorum ki. Havada bırakıyorum. Burada bir su yok. Gitti. Hava direncinin etkisini arttırmak şişenin yere düşme süresini etkiler mi? Evet. Buradaki poşeti büyüterek biz hava direncinin etkisini arttırıyoruz. Araştırdığı bu. Cevabımız D şıkkı. Ağırlıkları birbirine eşit cisimler özdeş lastikler ile aşağıdaki gibi farklı yüzeylere bağlanıyor. Daha sonra cisimler eşit miktarda çekilerek serbest bırakılıyor ve bir miktar duvara yaklaşıp duruyorlarmış. Tamam. Buna göre son durumda cisimlerin duvara olan uzaklıkları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bana soruyor. Şimdi biz bu cisimlerin ağırlıklarının eşit olduğunu ve özdeş lastikler takıldığını söylemiş bize. Şimdi eşit miktarda çekmek aynı kuvveti uygulamak demek. Şimdi ben bunların üçüne de aynı kuvveti uyguluyorum. Serbest bıraktığımda bu lastik esnek olduğu için geriye doğru dönmek isteyecek. Burada sürtünmenin en az olduğu yerde tahta daha yaklaşacak. Yani duvara daha yakın olacak. Şimdi sürtünmenin en az olduğu yer burada buz yüzey. O zaman buz yüzeyde tahta en yakın olacak duvara. Burada sürtünmenin en fazla olduğu kumlu zeminde ise en uzakta olacak. Mermer de arada olması gerekiyor. Şu en uçta ve en sonda olanlara bir bakalım. Burada duvarla buz yüzeyde kutunun mesafesinin en az olması gerekiyor. Yani R'de en az olması gerekiyor. Şunu bir götür. Şunu da bir götür. Şunu da götür. Bak burada daha az var. Hemen kontrol edelim. Ne dedik? S'de kumlu yüzey olduğu için burada sürtünme daha fazla. İpi serbest bıraktığında, lastiği serbest bıraktığında ne olmak isteyecek? Geriye doğru dönmek isteyecek. Ancak sürtünme fazla olduğu için az miktarda geriye dönecek. Yani duvara uzaklığı fazla kalacak. Bu doğru. Burada P'nin de arada olacağını söylemiştik. O zaman cevabımız bizim A şıkkı.
Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki video çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.